Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle panço kaban yapımından bahsedeceğim. Bunun bir parçasını ben ördüm, diğer parçasını birlikte öreceğiz. Bunun lastik kısmını bu şekilde enine örüyoruz. Böyle sıra sıra örüyoruz. Bileğimize uygun boyuta geldikten sonra üst kısmının trabzanlarını yapmaya başlıyoruz. Ortada ikişer tane, yanlarda da birer tane arttırarak bütün parçamı bu şekilde örüyorum. Bayağı büyük bir parça, kamerama sığmıyor. Şöyle kaldıracak olursam bu tek bir parçası. Bir parça daha örüp birleştirip yapacağız. Evet, bunu öncelikle beş, e, kalın bir, e, altı milim tığla ve kalın bir iple örüyorum. Ben tabii siz bunu istediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Ölçüler tamamen size bağlı. Zincir çekerek başlıyorum. E, on beş tane zincir çekiyorum. Ve birinci zincirimi atlıyorum. İkinci zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. Ve bütün zincirlerimi sık iğne ile dolduracağım. Toplamda on dört tane sık iğnem olacak. İlk sıra sık iğne sırası. Evet, gördüğünüz gibi on dört tane sık iğnem oldu. Bir sıraya geçeceğim. Bir zincir çekiyorum. Hemen dibindeki sık iğnenin tepesinden ve yanındaki sık iğnenin arkasından tepesinden geçerek bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar edelim. İkinci sık iğne tepesindeyim. İkinci sık iğnenin tepesinden önden, üçüncü sık iğnenin tepesinden arkadan geçirerek bir tane daha sık iğne yaptım. İkinci sık iğnem şimdi. Üçüncü sık iğnemde de üçüncü sık iğnenin ön taraftan tepesinden, dördüncü sık iğnenin arka tepeden geçirerek bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bütün sık iğnelerimi bu şekilde yapacağım. Lastik görüntüsü vermek için son sıraya kadar. Önden, arkadan, sık iğne aralıklarından değil tepesinden geçiriyoruz. Buna dikkat edelim. Evet, burada gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç tane sık iğnem oldu. on dördüncü sık iğneyi bu şekilde direkt yapacağım ki düzgün bir kenar köşesi elde edelim diye. Bunu yapmazsak kenarımız düzgün olmaz. Bir sık zincir çekiyorum ve üst sıraya geçtim. Bakın burada düzgün bir hat oluştu. Burada da yine hemen dibinden, önden, sık iğnenin tepesinden, arasından değil tepeden ve arkasından, ikinci sık iğnenin arkadan tepeden geçirerek bir sık iğne yapıyorum. Ve ikinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Aslında her sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Yeterli uzunluk, lastik uzunluğum olana kadar. Bu lastik gerçekten çok iyi oluyor. Kendini vermiyor, salmıyor ve gayet düzgün oluyor, şişle örülmüş gibi. Evet, yine on üç tane sık iğne yaptım. Arka tarafı bu şekilde, önde böyle oldu. on dördüncü sık iğnemi yine direkt iki, dört, altı, sekiz, on, iki, on üç. on dördüncü sık iğnemi bu şekilde tepeden direkt alıyorum. Ve bu, bu sırada da yapmıştık. Düzgün bir kenar oluşturmuş oluyorum. Bir tane zincir çektim. Yine aynı şekilde tüm sıralarımı tekrar ederek yapıyorum. Lastik kısmıma devam ediyorum. Şimdi ben bu lastiği bileğime ölçeceğim. Bileğim olacak kadar örüp geleceğim. Evet, ben toplamda on beş çizgi olana kadar ördüm. Çizgileri sayıyorum sadece. Siz kendi bileğinizin uzunluğuna göre şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şu sırayı da sayarsak on beş tane sıram var. Şimdi buradaki trabzanları yapmaya geldi. Bu ipi de alttan yürüteceğim. Şimdi üç tane zincir çektim. İkinci ve üçüncü zincirim. Doluyorum. Hemen bu olun, yani bu sütunun yanındaki boşluğa bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonra yine olun, bakın aynı girintideyim. Bu sefer de diğer çıkıntının yanındaki aralığa yapıyorum. Şimdi bu çıkıntının yanına bir tane üçlü trabzan ve diğer çıkıntının hemen yanına. Böylelikle her girintiye iki tane üçlü trabzan yapmış oluyoruz. Ortaya kadar yapıp geleceğim. Şimdi ortayı bulacağım. Orta şöyle. Şurada yedi tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çıkıntım var toplamda. Ortadaki sekiz. Burada da yine iki, dört, altı, yedi tane çıkıntım var. Orta noktasını şöyle ikiye bölerek de bulmuş oluyorum. Şimdi tam orta kısmındaki çıkıntının bir kenarından ve bir diğer kenarından artış yapacağım. Çıkıntının yanına iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve bir zincir yapacağım. Bir zincir doladım. Çıkıntının hemen yanından iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi normal trabzanlarıma devam ediyorum. Her çıkıntının yanına birer tane olmak üzere sıra sonuna kadar trabzanlarımı yapıyorum. Aynı şekilde. Çıkıntının yanına Ve diğer çıkıntının yanına her girintiye iki tane üçlü trabzan yapmış oldum. Yine buraya ve şu yan tarafına. Sıra sonuna kadar yapıyorum. Bu ipi de alttan yürütmeyi ihmal etmiyoruz. Evet. Şimdi ben tüm birinci sıramı tamamladım. Şurada artışımı yaptım ve bu kenarda da bir artış yapacağım. bir, iki, üç zincir çektim. Doladım. Döndürdüm parçamı. Doladım. Hemen dibine batıyorum. Herhangi bir trabzan tepesi atlamadan hemen dibine batıyorum. Böylelikle burada da bir tane artışımı yapmış olduğum zincirde bir trabzan olarak saydığımız için. Ve her bir trabzan tepesine birer tane üçlü trabzan yaparak orta kısma kadar bir zincir çektim, aralığa kadar geliyorum. Yine burada da trabzan tepelerimi tamamen üçlü trabzanla dolduruyorum. Ve zincir çektiğim aralıktayım. Burası şimdi artış kısmımız. Buraya iki tane üçlü trabzan aynı boşluğa yapıyorum. Ve yine bir tane zincir çektim. Yine aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yapmış oluyorum. Yani bu bir altta bir zincir çektiğim aralığa dört tane üçlü trabzan yapmış oldum. Evet, şimdi aynı şekilde parçamı örerek istediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz. Çocuk için de yapabilirsiniz. Daha da arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bunu ortadan birleştireceğim. Son sıradayım. Ortadan birleştirdikten sonra bunu buralardan, diğer uçlarından katlayarak kol kısımlarını yapacağız. Parçamız biraz büyük. Kameraya almakta ve hareket ettirmekte zorlanıyorum. Ama kol kısımlarını sadece dikeceğiz. Ve pançomuz tamamlanmış olacak. Burası da zaten yaka kısmımız olacak. Şal şeklinde olacak yakası, şal yaka olacak. Evet, şimdi bunu ortadan bir nasıl birleştirdiğimi size göstereceğim. Bu normal tipik iki parça motif birleştirme, hani dikmeden motif birleştirme. Bunu köşeye kadar normal artış köşeme kadar geldim. Burada şu zincirin içine ne yapıyorduk? İki tane ikili trabzan, bir zincir, yine iki tane ikili trabzan yapıyorduk. Birleştirme sırasında bunu yapmıyoruz. İki tane ikili trabzanımı yaptım. Bu boşluğa, sonra diğer parçanın bu zincir aralığına atlayacağım birleştirmek için. Son sıradayım bu arada. Ha, ben ikisini de otuz dört sıra yapmışım.
Siz daha az da yapabilirsiniz, daha da çok yapabilirsiniz. Evet, şimdi iki tane ikiyi buraya yaptım. Bunu ilmek kaydırarak buna bağladım. İki parçayı bir zincir çektim. Ve diğer parçamın eksik olan sırasını örmeye şimdi devam edeceğim. Aralığa bir tane üçlü trabzan. Burayı örüyorum, orayla da birleştiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane üçlü trabzanımı ördüm. Karşıdaki tepedeki üçlü trabzan tepesini yakalıyorum. İlmeğimi geçiriyorum. Tekrar ikinci boşluktaki ikinci trabzanımı yaptım. Bakın. Şimdi tekrar ilmeği buradan geçirdim, birleştirdim. Karşı tarafa trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi üçüncüsündeyim. Üçüncünün tepesinden geçirdim. Şimdi dördüncü trabzana geçiyorum. Dördüncü trabzanımı ördüm. Eksik kenarım, parçamdaki eksik kısmını örüyorum. Karşı taraftaki dördüncü trabzan tepesiyle de birleştiriyorum. Yani dördü dörtle birleştiriyorum. Beşi beşle. Şimdi beşinci trabzanımdayım. Beşi örüyorum. Karşı taraftaki de iki, üç, dört, beşinci trabzandan tepesini geçirerek birleştiriyorum. Böylelikle hem birleştirmiş oluyorum hem de ikinci parçamdaki eksik kenarı örmüş oluyorum ve dikiş de yapmamış oluyorum. Bakın ne kadar düzgün bir kenar oluşuyor. Bunu sıra boyunca aynı şekilde buradan birleştiriyorum. Diğer kısmı da örerek alta kadar geliyorum. Evet, orta kısmı birleştirdim sonuna kadar. Şimdi kolları yapacağız. Kolları da zaten parçamız birleştiği için çok kolay bir şekilde sadece dikiyoruz. Bir özellik yok. İğne iple alıp şuradan ben altı sıra kadar dikeceğim. Diğer taraftan da yine altı sıra kadar dikeceğim. Ve pançom tamamlanmış olacak. Bunu ortadan bir iğne ile birleş, yani broş kullanabilirsiniz. Şal yaka olduğu için hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Evet, panço kabanım bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Arka kısmı da bu şekilde. Ben yakasını küçük bir aksesuar işledim. İsterseniz onu diğer videolarımda da anlatabilirim. Kullanmayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.